Sizce neden Sayın Cumhurbaşkanı siyaseti bıraktıktan sonra Selçuk Bayraktar onun yerini alacak sözü çok konuşuluyor? Bunu sizi sevenler mi konuşuyor yoksa sevmeyenler mi daha çok konuşuyor?
Valla bilemiyorum kim seviyor, kim sevmiyor, neyi konuşuyor onu tam bilemiyorum açıkçası.
Yani
Yani severek mi söylüyor, sevmeden mi söylüyor bilemiyorum.
Peki neden bu kadar çok konuşuluyor sizce bu? Ya sizin isminiz...
Ya onu size sormak lazım. Basın mensubu sizsiniz. Niye bu kadar ben konuşmadım, benim bu kadar çok konuşmadığım kesin.
Evet, siz konuşmuyorsunuz. Size soruluyor da bu. Ben de sordum ilk sizle yaptığımız röportajda, geçenlerde bir daha soruldu. Siz hatta orada şey dediniz. Yani böyle bir sorumluluk üstlenmem gerekirse üstlenirim dediniz değil mi? Doğru, yanlış mı hatırlıyorum? Sizin sözünüzü size söylemeyeyim şimdi.
Ya, soru birkaç defa ilk siz sordunuz, birkaç yerde daha soruldu. Mücadele bunu gerektirirse bundan çekinmem dedim.
Ne demek o mücadele?
Yani biz biliyorsunuz toplumla beraber milli teknoloji hamlesini idealini gerçekleştirmek için bir mücadele veriyoruz.
Evet.
Yani on binlerce gönüllümüz, hatta milyonu aşan milyonlarca gencimizle birlikte toplumla bir anlamda bir duygu paylaşımı yaşıyoruz.
Artık milyon diyebilirsiniz. <laughs> Bugün milyon diyebilirsiniz.
Ve diyoruz ki sen azami gayreti gösterirsen, dosdoğru bir düsturla, bugünün değil yarının yarışlarına odaklanırsan, dünyanın en iyisini ülkeni müreffeh ve bağımsız kılmak için insanlığın faydasına yapabilirsin. Bu inancı yaymaya çalışıyoruz. Teknofest'in misyonu ve bir anlamda siyaseti tümüyle bu. Milli teknoloji hamlesi, evet bu siyasi bir söylem.
Tabii.
Ne anlamda siyasi bir söylem? Çünkü birileri çıkıp bir siyasetle diyebilir ki ya niye milli yapacağız bunları? Dışarıdan satın alalım. Haz ülkesi olalım diyebilir, değil mi? Veya işte sadece hizmet ve servislere satan bir ülke olalım, turizm ülkesi olalım diyebilir. Hayır. Biz tam bağımsız ve müreffeh olacaksak ve insanlık onuruna sahip olacaksak ancak bu yüksek teknolojiyi en ileri düzeyde geliştirerek, muasır medeniyetler seviyesinin ötesinde geliştirerek bu mümkün olabilir diyoruz. Bunu da tüm topluma empoze etmeye çalışıyoruz. Tüm toplumla beraber bu duyguyu yaşamaya çalışıyoruz. Bu duyguyu yaymaya çalışıyoruz. Teknofest'in de bir siyaseti varsa milli teknoloji hamlesi idealinin bu. Ama biraz önce anlattığım örnekteki gibi birileri bundan rahatsız olup duruyor. Ha, niye rahatsız oluyorlar bilemiyoruz tabii. Artık onların başka ajandaları olabilir. İşte devrim otomobilinden de birileri rahatsız olmuş. Bizim niye yani 2023 yılında kendi yerli arabamız oluyor ki milli tasarım arabamız, çok daha önce yapabilirdik bunu. Değil mi? Niye bunlar sorgulanmıyor? Yani bir de tersten soralım bu soruları. Nuri Demirağ uçakları niye gömülmüş? Niye kullanıma sokulmamış? Neden Vecihi Hürkuş Yeşilçam tarafından bir parodi karakteri haline dönüştürülmüş?
Bu adam gazi pilot, Kurtuluş Savaşı'nda savaşmış. Hatta Azerbaycan'da esir düşmüş Narin Adası'nda. Düşmanın pençesinden yüzerek kurtulup gelmiş bir adam. Büyük bir kahraman bir adam. Biz bundan niye dalga geçiyoruz? Neden dalga geçiliyor? Gelmiş burada uçakları yapmış. Düşmanın pençesinden kurtulmuş ama buradaki bürokrasinin pençesinden kurtulamamış. Bunu alay edilecek bir karakter haline çevrilip. Hatırlayın filmleri. Ağzında gül taşıyan bir karakter değil mi? Çok meşhur bir oyuncu oynuyor bunu. Niye böyle yapıyor Yeşilçam bunu? Niye böyle bir karakteri böyle parodi haline getirme ihtiyacı duyuyor? Niye dalga geçiliyor? Bizim çocuklarımız astronot olamaz mı? Niye komedyenlerimiz, çok meşhur komedyenlerimiz benim neslim iyi bilir. Değil mi? Çocuk astronot olmak istediğinde sen zıpla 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 ancak gidersin diye dalga geçiyor. Biz dalga geçmiyoruz. Biz onları kahraman ilan ediyoruz burada Teknofest sahnesinde. Neden bu duygu aşılanmaya çalışılıyor? Elbette bu duyguyla mücadele edeceğiz. O çocukları ayrıştıran duyguyla da, anlayışla da mücadele ettiğimiz gibi bunların hepsiyle mücadele edeceğiz.
Siz bu süreci sekteye uğratacağına inanırsam günün birinde bu işe girerim diyorsunuz.
Bakın, sekteye uğramış bir medeniyetin çocuklarıyız zaten biz.
Zaten uğrar diyorsunuz.
Zaten o medeniyetin çocuklarıyız. Niye dünya nispetinde bizim eserlerimiz yeni yeni çıkmaya başladı? Savunma sanayinde biz 20 sene önce %85 oranında yurt dışına bağımlıydık. Ve bunun kırılabileceğine inanan bir anlayış da yoktu ki Türkiye'de. Bizim en yakınlarımız dahil bu insansız hava araçları yaptığımızda inanmıyorlardı ki.
Şu an rakam ne? O rakam?
Şu an %75-80'lere vardığı söyleniyor yerli katkının.
Evet.
Bizim İHA'larımızda, SİHA'larımızda ilk geliştirdiğimizde %93'ü şimdi çok daha yüksek. Ama en önemlisi bunların bütünüyle tasarımları bize ait.
Tabii.
Zaten yani şöyle bakın. Biz zaten sekteye uğramış gelişme süreci, bilimde ve teknolojide gelişme süreci sekteye uğramış bir medeniyetin çocukları. Uğramamış olsa zaten uzaydaydık. Nuri Demirağ'ın önü kesilmemiş olsa Veci Hürkuş'un şu anda uzaydaki birkaç güçten biriydik. Çünkü başlama evremize baktığımızda 20. yüzyılın başında başlıyor havacılık dünyada. Biz orada varız, oyuncuyuz. Demek ki bir yerlerde bir takılıyor, takılıp kalıyor bu uçaklar. Ben takoz örneğini çok verdim.
Evet.
Bir daha tekrarlamak istemiyorum ama işte o takozları kaldırmayı başarabilen medeniyetler bunu yapabiliyor. Biz de bunun mücadelesini veriyoruz. Her platformda da aktif olarak mücadele ediyoruz.
Doğru anlıyorum değil mi?
Yoksa ben diferansiyel denklem çözen bir adamım normalde. Asıl iyi bildiğim iş, yıllarca uzmanlığını yaptığım iş bu yani. Robotik ve kontrol uzmanıyım ama neden tweet atmak zorunda kalıyorum? Birileri neden bizim uçaklara ambargo konulduğunda sevinmek zorunda kalıyorlar? Ben bunu anlamıyorum. Neye seviniyorlar?
O takozun yeniden konacağına inanırsam girerim siyasete diyorsunuz değil mi? Doğru anlıyorum.
Siz şayet ben siyasete girersem oy verir misiniz, vermezsiniz, onun cevabını verin öncelikle.
Veririm.
Ondan sonra bunu konuşuruz.
<laughs> Yani benim cevabımla alakası veririm.
Tamam, ne güzel gönüllere girdiysek benim artık siyasete girmeme de gerek yok.
Öyle mi?
Sizin de gönlünüze girdiysek tamam yani demek ki buna da gerek yok.
O zaman oyu geri alıyorum ben. Benim oy boşa çünkü aday olmuyorum. <laughs>
Doğru mu? Bu mücadelemiz milletimizin gönlünde yer ettiyse ve bu uçaklar uçmaya devam edecekse, bu çocuklarımızın yaptığı eserler hak ettiği yeri görecekse elbette gerek yok. Ama birileri tutup garip garip bahanelerle, harici ajandalarla kendi menfaatleri için bu işlerin önüne takoz koyacaklarsa burada yüz binlerce projeden bahsediyoruz.
O zaman yaparım diyorsun.
O zaman her türlü mücadelenin her türlüsünü yaparız değil mi?
Şunu merak, yani Sayın Cumhurbaşkanı siyaseti bıraktığında sizi çağırıp ki Selçuk sen yapacaksın, gireceksin bu işe.
Ya şimdi böyle faraziyeler üzerinden bence bir şey üretmenin anlamı yok. Ben şu anda Kızıl Elma'ya 20 senelik hedefimizde bunu uçurmak için Baykar'daki görevim dolayısıyla bunu gerçekleştiriyorum. Bunun yanında uzayla alakalı girişimimizi kurduk. Takım uyduları ve yörünge transfer araçları üzerinde çalışıyoruz. Bunlar da geleceğin stratejik konuları. Yani bu yarışlarda iddialı olabiliriz. Bunun yanında Can Sağlığı Vakfı'nda bir rolüm var.
Ha, şimdi onu soracağım size.
Psikiyatri alanında araştırma ekibimizi kurduk.
Şunu bir anlatsanıza.
Şimdi kanser alanında da bir araştırma yürütecek ekibimizi kuruyoruz. Teknofest'in de Selçuk abisiyim. Hani dediniz ya niye abi diyor bu çocuklar size. Ben de onlara kardeşim diyorum da o yüzden. Onlar da bana Selçuk abi diyorlar. Allah razı olsun. Şimdi yüz binlerce çocuğa burada onlarla birlikte biz bu ideali gerçekleştirmeye, milli teknoloji hamlesi idealini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Yarın şu olursa bu olursa onları ben bilemem ki. Şu an benim önümde yapılacak bu çocuklarla beraber daha yürünecek çok yol var. Ve ben burada bak Tolga Bey sizinle de iyi muhabbetimiz var.
Ben...
Çok mutluyum. Bu işleri yaparken inanılmaz bir iç huzuruyla yapıyorum. İnanılmaz. Onlar bana abi diyorlar. Ben de onların böyle bu bizler gibi değil de bizler gibi derken bizler biraz daha açıkçası hep daha çok korkarak yaptı bizim neslimiz bu işleri.
Evet.
Ya onlar çok daha büyük bir özgüvenle yapıyorlar. Bu beni inanılmaz mutlu ediyor.
Müthiş.
Bu çocuklar burada en imkanı olmayan bir çocuk geliyor.
Hepimiz ediyor.
Belki hayatı değişecek. İnsanlığa büyük fayda sağlayacak. Memleketine büyük faydası olacak. Bu inanılmaz bir iç huzur. Şimdi tutup bu kadar iç huzurunuz varken ve bundan mutluluk duyuyorsanız yani niye kulvar değiştiresiniz ki? Başka bir şey daha söyleyeyim. Benim yıllarım Güneydoğu'da geçti. Hangarlarda, üst bölgelerinde ufak uçaklar varken üst bölgelerindeydik. O zaman da inanılmaz bir iç huzuru vardı. Aylarca işte daracık 15 metrekare, 10 metrekare konteynerlarda uçakların dibinde çalıştım. Bundan büyük bir Yani büyük bir haz aldığım gibi, niye? Çünkü kendimi çok faydalı hissediyordum memleketime. Çünkü memleketimin başındaki büyük bir belayla mücadele ediyorduk. 40 senedir yenemediği bir belayla mücadele ediyorduk.
Terörle.
Yani bir şehit anasının yüreğine su serpebilmek, onun duasını alabilmek bizler için en büyük huzurdu. Şimdi de böyle. Ben insanların burada teveccühünü görüyorum. Bu yapılan işlere teveccühünü birebir yaşıyorum. Çocuklar gelip sarılıyorlar, anneler gelip evladım, evladına böyle umutla bakıyorlar burada yetişsin çocuğu diye. Şimdi ille de böyle birileri hayal kuracak diye benim bir şey yapmam gerekmiyor ki. Benim bir yolum var, düsturum var, orada dümdüz devam ediyorum. Ha önümüze ne çıkar onu bilemeyiz, ayrı mesele. Ne çıkarsa çıktığı zaman bakarız. Yani önümüze çıkacak engele göre mücadele etme şekli var değil mi? Biz SİHA'ları ilk geliştirdiğimizde şuradan beklerdik cevabın gelmesini. SİHA'ları ilk kullanılmaya başladığında gizliydi. Bizim duyurduğumuz falan da yoktu. Terörle mücadele operasyonlarında biz de ekiplerimizle beraber, Roketsan'la beraber arazideydik. İlk cevap teröristten gelir diye bekliyorduk. Meclisten geldi. CHP'li milletvekili Sezgin Tanrıkulu'ndan geldi ve bu sistematik bir şekilde devam etti. Şimdi bunu anlamak zor. Kolay bir şey değil yani. Dünyanın başka bir yerinde olsa, başka bir ülkeyi düşünün. Niye buradan geliyor dersiniz değil mi? Terörle mücadelede meşru bir operasyon yürütüyor. Hatta en hukuki olacak şekilde yürüyor bunlar. Yani şimdi bizim olduğumuz yerlere havan saldırısı da yaptı PKK. Ama bu sefer oradan gelmedi. Cevap başka yerden geldi. Şimdi bu garip tabii yani. Bu diferansiyel denklem çözmeye benzemiyor maalesef yani. Bu verdiğiniz mücadele. Dolayısıyla elbette bunları da biliyoruz. Bunları da iyi anlıyoruz. Yani bu mücadeleyi verirken neden oradan geldiğine de anlam yüklüyoruz. Sistematik bir şekilde neden devam ettiğini de elbette anlamlandırıyoruz. Bunları not ediyoruz elbette. Bir zihniyetin neyin peşinde olduğunu elbette anlıyoruz. Orada bir sıkıntı yok. Biz de ona göre mücadele tarzımızı geliştiriyoruz. Çünkü bu medeniyetin geleceği için muhakkak bu uçaklar uçacak bağımsızlığı için. Sadece bu uçaklar değil, bütün burada tüm diğer sivil alanlarında bu genç kardeşlerimizin yaptığı projeler de muhakkak taltif edilecek, başarıya ulaşacak. Elbette biz tam bağımsız ve müreffeh olacağız. Bütün dünyaya da bu gençlerimiz ışık saçacak.